Merhaba, ben Ousmane Dembélé. Vernon'un tozlu sokaklarından PSG'nin parlak sahalarına uzanan hikayem. Hayallerin, gözyaşlarının ve annemin fedakarlıklarının eseri. Çocukluğumun trajedileri, annemin kırık camları onarması ve bugün altın ayakkabı için adımın anılması. Size bir çocuğun nasıl savaşçı olduğunu anlatacağım. Bu sadece futbol değil, bir annenin oğlu için yaptığı fedakarlıkların hikayesi. 15 Mayıs 1997'de Fransa'nın Vernon şehrinde gözlerimi açtım. Annem Fatimata, Moritanya ve Senegal kökenli. Hayatımın direği. Babam Ousmane Senior, Mali'den gelen sakin bir liman. Mütevazı bir mahallede kardeşlerimle büyüdüm. Sokaklar, oyun alanım, eski bir top en yakın dostumdu. Ama hayat Vernon'da her zaman gülümsetmedi. Mahallemiz fakirdi. Bazen yemek masasında sadece ekmek olurdu. Annem, "Osman, hayallerin için savaş" derdi, gözlerinde umutla. Trajediler erken geldi. 8 yaşındayken en yakın arkadaşım bir trafik kazasında öldü. Onunla sokakta top koşturduğumuz günler hala gözümde. O kaza çocuk kalbimde bir yara açtı. Neden diye sordum ama cevap yoktu. Annem beni sıkıca sarıp "Hayat devam eder oğlum" dedi. O an onun gücünü hissettim. 2004'te annem büyük bir karar aldı. Daha iyi bir gelecek için Vernon'dan Rennes'e taşındık. 9 yaşımdayken hayatımız alt üst oldu. Bir gece evimizde yangın çıktı. Elektrik arızası her şeyi küle çevirdi. Annem bizi dışarı çıkarmak için alevlerin arasına daldı. Kardeşlerimi ve beni kurtardı ama kendisi kolunda yanıklarla çıktı. Evimiz, eşyalarımız, anılarımız, her şey yok oldu. Annem hastane yatağında bile gülümsedi. "Osman, bu evi yeniden kuracağız." İş buldu, borç aldı, gece gündüz çalıştı. Yeni bir ev için para biriktirdi. Ama asıl hediyesi bize umut aşılamasıydı. O yangın annemin gücünü gösterdi. Her golümde o alevlerden kurtulan çocuğun izi var. 6 yaşında Madeleine Evreux kulübüne katıldım. 12 yaşında Evreux FC 27. Bir yıl sonra Rennes Akademisi. Her antrenmana annemle giderdim. O yağmur çamur demeden tribünde beklerdi. "Sen bir yıldız olacaksın" derdi. Onun inancı sahada uçmamı sağladı. Her golümü kaybettiğim arkadaşıma adadım. 2015'te Rennes'le profesyonel oldum. Lig 1'de 26 maçta 12 gol attım. 18 yaşında dünya harika çocuk dedi. Ama saha dışı zorluklar peşimi bırakmadı. 2016'da amcam Sambage benim için bir idol. Kalp kriziyle vefat etti. Onun driplinglerini izleyerek büyüdüm. Kaybı beni derinden sarstı. Annem yine yanımdaydı. "Osman, onun için oyna." Aynı yıl Borussia Dortmund'a 15 milyon euroya gittim. 19 yaşında Almanya'ya taşınmak korkutucuydu ama sahada korku bilmezdim. 49 maçta 10 gol, 21 asist, DFB Pokal finalinde gol attım.
Kupayı kaldırırken annemi ve amcamı düşündüm. O an tüm acılarımı unuttum. 2017'de FC Barcelona'ya 105 milyon euroyla transfer oldum. Messi ile aynı sahada. Hayal gibiydi ama sakatlıklar kabusum oldu. 2017'de hamstring sakatlığı, 2020'de Finlandiya'da ameliyat. Aylar boyunca sahalardan uzak kaldım. Medya 105 milyonluk hayal kırıklığı yazdı. Taraftarlar tembel dedi. Geceleri kariyerim bitti mi diye düşündüm. Xavi 2021'de geldi ve beni yeniden inşa etti. Onun güveniyle driplinglerime döndüm. 185 maçta 40 gol, 43 asist. 2021-2022'de 13 asistle La Liga'nın kralı oldum. 2023'te PSG'ye 50.4 milyon euro ile geldim. Paris benim için yeniden doğuş. 2024-2025 sezonunda 26 maçta 21 gol attım. Şampiyonlar Ligi'nde Stuttgart'a hat-trick, Liverpool'a gol. Taraftarlar çıldırdı. Şubat 2025'te Monaco'ya 2 golle Altın Ayakkabı yarışında 9. sıraya yükseldim. 21 gol, 42 puan. Salah ve Kane'le kapışıyorum. X'te taraftarlar Dembuz Ballon d'Or adayı diyor. Gazeteler Dembele altın ayakkabıyı alacak mı diye yazıyor. Ben sadece gülüyorum. Sahada dans etmek yeter. Milli takımda 47 maçta 5 golüm var. 2022 Dünya Kupası'nda asistlerimle parladım ama finalde penaltı yaptırdım. Eleştiriler ağırdı. Annem Fatimata hala en büyük destekçim. O kırık camı yaptırdığı gün bana hayallerin peşinden koşmayı öğretti. Her golümde onu düşünüyorum. Vernon'daki acılar, kaybettiğim arkadaşım, amcamın ölümü hepsi beni güçlendirdi. Annem olmasa bugün burada olmazdım. 27 yaşındayım, PSG'de zirvedeyim. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak, altın ayakkabıyı almak istiyorum. Ama en önemlisi Vernon'daki o çocuğun gülümsemesini korumak. Bu hikaye, düşen ama her defasında kalkan bir çocuğun hikayesi. Siz de hayallerinizden vazgeçmeyin. Annemin dediği gibi, savaş çünkü sen bir yıldızsın. Her zafer bir hikaye. Biz avcısıyız. Abone ol, yeni hikayeleri kaçırma.